Burada TikTok'tan abonelerim geliyorlar. Burada işi e, pan yapmayı, kuvarsı, işin inceliklerini öğrenip gidiyorlar. TikTok'ta abone olan herkese telefon numaramı verdiğim gibi WhatsApp'tan konum atıyorum. Geliyorlar, burada öğretiyoruz. Şu an bir abonemiz daha geldi. Telefonu tutan arkadaş. Şimdi pan nasıl yapılır? Tekrar tekrar gösteriyorum. Sebebi de şu. Şu işi öğrenin. Bu iş kimseye zarar getirmez. Bu iş yasal. Kırıntı madencilik. Herhangi bir yerden izin almanıza gerek yok. Google'a kırıntı madencilik yazarsanız bu işin yasal olduğunu kendiniz okuyup görebilirsiniz. Tanıdığınız hakim, savcı, avukat varsa arayıp sorup öğrenebilirsiniz. Bu iş yasal. Ben size bu işi başlarken her zaman diyorum videolarda, canlı yayınlarda bir tane pan almanız yeterli başlangıçta. Bir pan, bir külküre, bir çapa. Savanınızı kendiniz yapın diyorum. Savan maliyeti videolarda gösterdim. Bazı demircide bin beş yüz liraya mal oluyor, bazısında iki bin liraya mal oluyor. Bir de artı su motoru. Yani ben insanları bu şekilde bu işi öğrettiğim için, bir de Türkiye'nin yüzde seksenini gezdiğim için, insanlar beni ciddiye aldığı için, benim dediklerimi yaptığı için piyasada savak satan insanlar bana aşırı derecede yükleniyorlar. Ölümle tehdit ediyorlar. Bana iftiralar atıyorlar. Yayınlarıma gelen abonelerime özelden mesaj atıp beni kötüleyerek kendilerine çekmeye çalışıyorlar. Her türlü e, saldırıda bulunuyorlar. Şimdi ben bunlar hakkında savcılığa dilekçe verdim. Mahkeme sürüyor. Sürekli bu hakaretlerini, kayıtlarını tekrar tekrar veriyorum. İnşallah ceza alacaklar. Ben doğru yoldum, doğru bulduğum yolda devam ediyorum. Sadece bir senede dokuz yüz elliden fazla insana öğrettim bu işi. Videolara bakarsanız görürsünüz. Türkiye'nin yüzde seksenini gezdim. Öğretmeye de devam ediyorum. Şimdi derenin kenarından aldığımız malzeme bu. Plaser dediğimiz olay. Derenin yan tarafından alıyoruz. Derenin içinden değil. Yani derenin eski yatağı. Derenin yan tarafı derenin eski yatağıdır. Malzemeyi bu şekilde pana doldurduğumuz zaman panı şu şekilde tutmuyoruz. Böyle tutarsak ne olur? Bunu böyle salladığınızda boynunuz, beliniz, her tarafınız ağrır. Şu şekilde parmak uçlarıyla tutuyoruz. Şu hareketi yaptığın sürece altın sudan tam on dokuz kat ağırdır. Demir tozundan dahi ağırdır. En dibe çöker. Tek yapmanız gereken şu. Aynı un eler gibi. Gayet basit. Altın her derede olur mu? Her derede altın olmaz. Bolca kuvars taşı olacak. Ne kadar çok kuvars o kadar çok altın. Altını yeryüzüne taşıyan çekirdekten kuvarstır. Kuvars volkanik atıktır. Kuvarsa çakmak taşı da derler, döven taşı da derler. Kuvars altın ilişkisini merak ediyorsanız benim videolardan veya belgesellerden bakabilirsiniz. Anadolu'da Romalılar, Lidyalılar bu kuvarslardan çıkardı altını. Kuvarslardan çıkardılar. Yani derelerde bakacağımız ilk şey kuvars taşı.
Şimdi ben bu şekilde yaptığım için altın ağır ya, en dibi çöküyor. Şunu yaptığım için. Sizden ricam yayınlara destek olmanız. Beğeni, paylaşım, yorum, yayınlara destek olun. Sizden tek ricam o. Şimdi üstteki hafif malzemeden kurtulmak için, hafif malzemeden içindeki malzemeyi dökmüyorum. Bir kırk beş derece açıyla panı ön tarafa eğdim. Suda şu hareketi yapıyorum sadece, bakın. Su kendi ahenkiyle üstten hafif malzemeyi sıyırıp götürüyor. Hiçbir şekilde panı devirmiyoruz. İçindeki malzemeyi itmiyoruz. Tek yaptığımız bu. Üstten hafif malzemeyi su kendi sıyırıp götürüyor. Sizden ricam bolca beğeni ve paylaşım arkadaşlar. Yayını beğeni ve paylaşım. Daha fazla insan öğrensin. Daha fazla insan altın çıkarsın. Türkiye'nin derelerinde altın var. Yabancı firmalar gelip buradan götüreceklerine Türk halkı kendisi çıkarsın. Ek gelir. Bakarsın güzel bir dere denk gelir. Günde iki gram, üç gram, beş gram altın çıkartırsın. bir gram altın şu an üç bin liradan fazla. Hani bunu öğrenmek kimseye zarar getirmez. Bu iş yasal. Kırıntı madencilik serbest. Öğrenin. Videoları dikkatli bir şekilde izleyen her insan bu işi yapar. Çünkü Türkiye'nin birçok yerinde derelerde altın çıkarttım. Farklı farklı şehirlerde, farklı farklı derelerde. Her derenin tabiatı farklı, her derenin altın veren yeri farklı. Bu yüzden videoları izlerseniz bu işi öğren, öğrenmekte o kadar zorlanmazsınız. Çünkü her türlü derede altın çıkarttım ben. Size savak, ıvır zıvır satmaya da çalışmıyorum. İş öğretmeye çalışıyorum. Ve piyasada savak satmaya çalışanlar beni piyasadan düşürmek için her türlü iftira atıyorlar. Ölümle tehdit ediyorlar. Her türlü çirkefliği yapıyorlar. Küfürler ediyorlar hani. Ama ben doğru bildiğim yolda devam ediyorum. İnsanları öğretmeye devam ediyorum. Son bir yıl içinde dokuz yüz elliden fazla insan öğrettim. Bine yaklaştık. Öğrettiğim insanlardan tamamen bu işi yapanlar var. Bu işten ekmek parasını kazananlar var. Bu işi öğrenmek kimseye zarar getirmez. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sakin bir şekilde, hiç kendimi kasmadan su üstten hafif malzemeyi sıyırıp götürüyor. Her zaman diyorum ya, altın ağırlığından faydalanıyoruz. Şöyle göstereyim. Demir tozu. Hiç altın gözükmüyor. Neden? Altın daha ağır. Eğer güzel bir pan yaptıysam burada altın var. Burası çok fazla demir tozu tuttuğu için kalan demir tozunu burada temizleyeceğim. Altını burada göreceksiniz. Şurada.
Sizden ricam bolca beğeni ve paylaşım yapalım yayını. Daha fazla insan gelsin, daha fazla insan öğrensin. Kars'taki adam da yapsın, Edirne'deki adam, Edirne'deki adam da yapsın. Köyünde çok güzel dere vardır, altın vardır. Çıkarsın, para kazansın. Hem kendi ekonomisine hem Türkiye ekonomisine katkısı olur. Dereden çıkan altının. Bu altının derede kimseye bir faydası yok. Bakın arkadaşlar. Altın bu. Demir tozunun altından çıktı. Şimdi burada birkaç parça altın var. Biraz da demir tozu var. Şuradan devam edeceğim. Ee, diğer panlarda bunu denemeyin. Altını kaçırırsınız. Bunda şurada set var bakın. Bu pana özel bir e, şey bu. Diğer panlarda yok şu set. Altını burada kıstırıyor bu pan. Burada kıstırdığı için demir tozunu temizlemek kolay. TikTok'ta abone olan herkese telefon numaramı veriyorum. Gittikleri derelerden beni görüntülü arıyorlar. İcabında buraya gelip burada pan kullanmasını, bu işin inceliklerini birebir benden öğrenip gidiyorlar, altınlarını çıkartıyorlar. Yani TikTok'tan abonelikle ben para mı kazanıyorum? Parasından değil. Düşmanlarım orada. Hani beni orada tehdit edenlerin hepsi TikTok'ta. Benim ölümle tehdit edenler. Yayınım en az on beş kez kapandı. Çakma hesaplarla sürekli yayınımı şikayet ediyorlar. E ben de bunu çare olarak abonelik buldum. Normalde TikTok aboneleri, yayın, yayıncılar yani, bin lira, bin beş yüz lira abonelik koyuyorlar. Ben en düşüğü hangisini onu buldum. altmış lira. altmış liraya bana abone olduğum zaman bu para beni zengin etmez. Siz de fakir etmez. Bir paket sigara parası değil. Artı bu altmış liranın sadece yirmi lirası bana geliyor. Yani buraya gel geldiğin zaman da bir çay kahve içersin, fitleşiriz. Sıkıntı değil. Parasından değil yani. TikTok'ta abone olan herkese telefon numaramı veriyorum. Sonuna kadar yardımcı oluyorum. Bakın arkadaşlar, tertemiz altın. Tertemiz pan, tertemiz altın. Tertemiz pan, tertemiz altın. Yani buraya gelirseniz bu şekilde pan yaparsınız. Benden bu şekilde öğrenirsiniz.
Şimdi altını bununla çektireceğim. Normalde bunun hazırları satılıyor mu? Satılıyor. İl Mekanik'te var. Bu vakumu çok güçlü olduğu için kendim yaptım. Her evde bulunan bir deterjan şişesi. Bir tane boru taktım ağzına. Yapıştırdım. Basık tutuyorum. Altının üzerine gelip bırakıyorum. Gördüğünüz gibi ne varsa çekti içine. Suyla birlikte vakumlayarak ne varsa asılıyor. Şu an temizledik. Hiçbir şey yok. Tekrar malzeme katıyorum. Şimdi panı şu şekilde tutuyoruz. Her zaman gösteriyorum. Parmak ucuyla. Böyle tutarsan yorulursun. Artı iyi bir çökertme yapamazsın. İlla ki de şu şekilde. Serbest, rahat. Suyu alıyorsun. Aynı onu der gibi sağa sola çarpıyorsun. Şu. Altın ağır olduğunda sen bunu yaptığın sürece en dibe çöker. Hafif malzeme yukarı gider. Ağır malzeme dibe iner. Bunu yaptığınız sürece. Çökertmeyi yaptıktan sonra panı kırk beş derece açıyla eğiyorum bu şeyde, kırk beş derece. Suda şu hareketleri yapmıyorum. Sabit tutuyorum. kırk beş derece. Suda ileri geri hareket ettirdiğimde aynı sahile vuran deniz dalgası gibi su kendi ahenkiyle üstten hafif malzemeyi sıyırıp götürüyor. Hiçbir şekilde panı suya devirmiyoruz, dökmüyoruz. Üstten hafif malzemeyi su kendisi alıp götürüyor. Çökertmeyi iyi yaptıysak altın aşağıda güvende. Çökertmeyi iyi yap yapmadığımızda panın sonunda göreceğiz. Aynı şekilde devam ediyorum. Malzeme azaldı. Tekerle çalışabileceğim kadar azaldı. Hiç malzemeyi bozmuyorum. Tam karşıdan, baş parmağım yukarıda, dört parmak aşağıda. Tam karşıdan tutuyorum. Hafif kavis çiziyorum. Malzemeyi tam göbeğe toplamak için. Tekrar çökertme yapıyorum.
Aynı şekilde kırk beş derece öne eğdim. Su üstten hafif malzemeyi sıyırıp götürüyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde panı suya devirmiyoruz. İçindeki malzemeyi itmiyoruz. Üstten hafif malzemeyi götürüyor su. Tekrar çökertme yapıyorum. Aynı şekilde. Bakın arkadaşlar, altına benzer hiçbir şey yok. Altın namına bir şey gözükmüyor. E, varsa demir tozunun altındadır. Yoksa kaçırmışızdır ya da yoktur. Şimdi şuradan devam edeceğim demir tozdan kurtulma için. Altın varsa şuradan çıkacak arkadaşlar. Şu yan taraftan çıkacak. Altın sudan tam on dokuz kat ağırdır arkadaşlar. Demirden de ağırdır. Biz altının ağırlığından faydalanıyoruz. Altının kütle ağırlığından faydalanıyoruz. Altını burada gördük. Şu an altın burada var. Ama buralarda da var. Kalan demir tozu ve altınları şurada ayrıştıracağım. Demir tozu buradan gidecek. Altın burada kalacak. Şu sette. Çok az bir su alıyorum. Hafif titretiyorum panı. Demir tozu akıp gidiyor. Çok az su alıyorum. Az titretiyorum. Demir tozu akıp gidiyor. Olay bu. Altını tekrar çıkarttık. Gördüğünüz gibi tertemiz pan, tertemiz altın. Aynı şekilde panı su katıyorum. Bunu vakumlayarak suyla birlikte içindeki altını alıyorum.